Dünyanın en iyi otomobili hangisidir? Siz marka, model, hatta renk düşünürken biz cevap verelim. Dünyanın en iyi otomobili bize göre sahip olduğunuz otomobildir. Lubex olarak biz ürettiğimiz motor yağından fazlasıyız. Yağımızın formülünde yetmiş yıllık bilgi birikimi, güven ve iş dostluklarımız var. Kaliteden vazgeçmemek, beraberinde yüksek standardı erişilebilir kılmak var. Lubex, dünya standartlarında otomotiv yağları üretir. İhracat tecrübesi, sorun çözme becerisi, lojistik yeteneği ve müşteri ilişkileri yaklaşımıyla dünyanın her köşesinde ortak akıldır. Lubex, motor ustalarının ihtiyacını anlar, onlarla aynı dili konuşur. Onlara rekabet avantajı sağlar. Nerede yol alırsanız alın, geçtiğiniz yolları iyi tanır. Motor yağından ne beklediğinizi çok iyi bilir. Hayat, seçimlerden oluşan bir yolculuktur. Yol arkadaşı olarak doğruyu seç, yolculuğundan keyif al. Lubex, akıllı seçim.